Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Lego tasarımlarının yine yapılışlarını göstereceğiz ama ben bu sefer kısa. İtfaiyeci de büyük bir tasarım gösterecek. İlk ben başlayayım. Ben DJ masası yapmayı göstereceğim. Evet, şimdi bu ben üst üste takmadım böyle. Böyle bir parçaydı. Ama isterseniz siz üst üste takarak da yapabilirsiniz ve farklı renkte. Şimdi böyle parçalarımızı birleştiriyoruz. Bunlar dönen parça. Şöyle sonra bunu kenarına takıyoruz. Şöyle olacak. Dönecek. Sonra 4 tane aynı renkte ya da farklı renkte düğme alacağız. Bu düğmelerimizi karemizin üst kalan boşluğumuzun üstüne takıyoruz. İsterseniz yükseltebilirsiniz. İsterseniz farklı şeyler yapabilirsiniz. Ama burada önemli olan şöyle bir DJ masası olması için şöyle takıyoruz ve şimdi müziğimize başlayabiliriz. Evet, şimdi itfaiyeci tasarımını gösteriyor.
Yalnız benimki bayağı bir büyük, yapmamız uzun sürebilir. İlk önce böyle bir tekerlek olacak. Sonra bu parçadan iki tanesini böyle takacağız. Böyle hızlı dönmesi lazım. Yoksa arabamız hiç hızlı gitmez. Böyle bunlardan iki tane alacağız. Sonra bunları üst üste takıp böyle yapacağız. Sonra bunları böyle bu parçadan iki tane yapıp böyle takacağız.
Aynı hoparlör gibi.
Aynen. Sonra böyle iki parça takacağız. Bu arada bu iyice dönemeçli bir şey olacak. Sonra buraya bir tane bundan takacağız. Buraya dörtlü, farklı renklerde olabilir. Hiç sıkıntı değil. Sonra buraya bir tane bunlardan takacağız. Ki tekerlekten çamur sıçramasın. Sonra da buraya böyle iki parça takacağız. Bu arada bu birinde boşluk olanlardan ama hiç sıkıntı değil. Gerçek dörtlü de takabilirsiniz. Sonra bunu böyle takacağız. Sonra bunu böyle arabayı yönlendirmek için. Sonra böyle bu parça ve bunu ben buraya çıkartamadım. Önceden yapmıştım. Sonra bu düz de olabilir, farklı renk de olabilir. Ama buraya ikili takıp bunu da böyle takacağız.
Sonra bunu böyle takacağız. Bu böyle olmayacağını biliyoruz. O yüzden buraya bundan takacağız. Sonra bu arada parçaların hepsinden farklı renk olabilir. Sonra bunları böyle takıp tabii ki de böyle takmayı planlamadığımız için direkt olarak buraya bu parçalardan farklı renkte olabilir, aynı renkte olabilir. Ama farklı renkler daha iyi uyuyor. Sonra böyle takacağız. Hala birleşmedi farkındaysanız. Birleşmezse arabanın bagajı olmaz. O yüzden bu parçalardan alıp böyle, sonra bu parçalardan alıp böyle takacağız.
Onlar dönebilen parçalar alttakiler bu arada.
Evet. Yani böyle kıvrılabilir. Sonra bunu böyle takacağız. Bu arada bu ayrı tekerlek de olabilir. Çünkü ben bunun içindeki janttan yaptım. Sonra bunun illa sarı olması lazım. Çünkü o zaman kolay dön. Eğer sarı olmazsa kolay dönmez. Sonra bunu böyle kapatmak yerine bunu böyle takacağız. Buradaki parçamızı yanlışlıkla takmışım. Sonra bunu böyle takıp bunu böyle takacağız. Sonra bu parçayı böyle takarak tasarımımızı bitireceğiz. Bu arada artık yolculuklarda dev gibi bir kasayla yolculuk edeceğiz.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.